İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung A21s modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Hard reset tüm kullanıcılar tarafından yapılabilir, özel bir işlem değildir. Hard reset yapabilmeniz için cihazınızın yazılımsal bir probleme sahip olması lazım ya da yazılımsal bir problem olmadan da yapılabilmesi gereken bir durumda olması lazım. Donanımsal arızası olmaması lazım ve şarj değerinin yüksek olması ve pil probleminin olmaması lazım. Bunun dışında bir bilgisayarda bulundurmanızı tavsiye ederiz. Çünkü hard reset yapılacak cihazın olası bir probleminde bilgisayara ihtiyaç duyabilirsiniz. Öncelikle hard reset yapacağımız cihazı ses kısma tuşu ile güç butonuna basılı tutarak kapalı bir konuma getirmeye çalışıyoruz. Ekrana kapatma butonu geldiği zaman tıklayarak kapatıyoruz. Tamamen kapattığımızdan emin olduğumuz cihazımızın ses açma tuşu ile güç butonuna uzun bir süre kadar basılı tutuyoruz. Bu esnada kurtarma ekranını görene kadar işlemimizi sürdürüyoruz. Kurtarma ekranı geldiği zaman elimizi çekiyoruz. Kurtarma ekranında Samsung cihazlarda ses açma, ses kısma ve güç butonu işlev göstermektedir. Bunun dışında dokunmatik ekran çalışmamaktadır. Hard reset yapacağımız cihazımızın eğer hard reset dışında başka bir işlemi yoksa menüde diğer tuşlara ve butonlara tıklamanızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü cihazınızda kalıcı bir hasara sebebiyet verebilir. Hard reset ekranında Wipe Data Factory Reset butonunu seçiyoruz. Bu hard reset işlemimizin ilk adımıdır. Ardından Factory Data Reset diyerek işlemimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Bu esnada cihazımızın sıfırlama işlemi başlıyor. Sabırla beklememiz gerekiyor. Eğer cihazımızda bir arıza yoksa tamamen silinmesinden sonra cihazımız açılacaktır. Verilerimiz silindikten sonra. Fakat cihazınızda bir arıza varsa kesinlikle öncelikle profesyonel bir servis desteği almanızı tavsiye ederiz. Hard reset süreci cihazın performans durumuna göre, RAM boyutuna göre, depolama alanının boyutuna göre uzayabilir de kısalabilir de. İşlemimizin sonrasında ana ekranda Reboot System Now dememiz gerekiyor. Reboot System Now dedikten sonra cihazımız açılacaktır. Kurulumlarını yaparak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konu ile alakalı bilgi almak için 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz. 11858 numaralı hattımız üzerinden her türlü teknolojik sorunlarınızı ve sosyal medya ve dijital pazarlama konularındaki yaşadığınız sorunlarla alakalı olarak gerek uzaktan bağlantı desteğiyle gerek de sözlü olarak uzmanlarımızdan destek alabilirsiniz. Bu yönde de 7/24 hizmet vermekteyiz.